Herkese merhaba. Yaren'in Kütüphanesi'ne hoş geldiniz. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Size tanıdık geldi, öyle değil mi? Ta kendisi. Alexandre Dumas. Bugün Alexandre Dumas'ın Üç Silahşör adlı kitabından bahsedeceğim. Alexandre Dumas on dokuzuncu yüzyılda yaşamış Fransız bir yazardır. Oyunları ve kitaplarıyla ünlüdür. En ünlü olan kitapları Monte Cristo Kontu ve bu elimde gördüğünüz Üç Silahşörlerdir. Alexandre Dumas keyfine çok düşkün olduğu için çok fazla para kazanamamıştır. Alexandre Dumas Afrikalıdır. Babası da Afrika'da köle olarak çalışmıştır. Kitabımızın kahramanlarına bahsedecek olursak Athos, Porthos, Aramis ve başrolde olan en önemlisi D'Artagnan. Bir de unutmadan Milady diye şeytan gibi kötü bir kadın kahramanımız var. Şeytan sanki ete kemiğe bürünmüş Milady diyerek görünmüş. O kadar kötü bir kadın kahramanımız yani. Birazcık kitaptan bahsedecek olursak, D'Artagnan Paris'te kendine güzel bir gelecek kurmayı planlıyordu. Ancak daha şehrin başında kibirli bir yabancıyla tartıştı ve iş bulabilmesini sağlayacak mektubu çaldırdı. Ardından Athos, Porthos ve Aramis ile tanıştı. Bu tanıştığı üç arkadaş D'Artagnan'ın iyi bir dost olabileceğini düşündü ve D'Artagnan'ı da aralarına alarak kendileri bir slogan buldular. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Daha sonrasında olacak olaylar bu üç silahşörlerin D'Artagnan'ı dost olarak bulmasının ne kadar doğru bir seçim olduğunu anlatıyor. Kitabı biraz kısa kestim. Şimdi küçük bir maceralarından bahsedebilirim. Kraliçenin elmas kolyesiyle ilgili bir macera. Bir dük kraliçeden hoşlanıyor ve kraliçe bunu biliyor. Dük kraliçenin sarayına gidiyor ve ona ait o eşyayı gördüğünde kendisini hatırlatacak bir eşya istiyor. Kraliçe de kralın ona aldığı elmas kolyesini düke veriyor. Ee, sonrasında kardinal bu olanları duyuyor ve hemen krala koşuyor. Kral da bu olanları duyunca gece bir balo düzenlemeye karar veriyor ve baloda size aldığım elmas kolyenizi lütfen baloda takın diyor kraliçeye. Kraliçe de başının belaya girmemesi için ismini ve soyunu duyduğu D'Artagnan'dan yardım istiyor. D'Artagnan da bu üç arkadaşını yanına alıp Fransa'ya doğru yola çıkıyor. İlk başta bir hana uğruyorlar Ve o handa kardinalin onlara kurduğu tuzaklardan birine yakalanarak Porthos'u o handa bırakmak zorunda kalıyorlar. Ardından yolları kumlu, çorak, çöl gibi bir yer oluyor. Orada da kurşun yağmuruna tutularak Aramis'i de o çölün ortasında bırakmak zorunda kalıyorlar. Ardından bir hana uğruyorlar. Orada yemek yedikten sonra hancıya beş sterlin verip gemiye doğru yola çıkıyorlar. Tam gemiye ulaşmışlar, binecekler ki kardinalin tuzaklarından birine yakalanıp Athos'u da orada bırakmak zorunda kalıyorlar. D'Artagnan bütün arkadaşlarını geride bırakıp kendisi gemiye binerek Fransa'ya gidiyor ve Dük'ten altın elmaslı kolyeyi alıyor. Baloda kraliçeye veriyor ve kraliçenin o altın kolyeyi taktığını gören kardinal o kadar sinirleniyor ki sinirinden çatlayacak gibi oluyor. Benim bu kitaptan çıkardığım ders cesur olmak, iyilik yapmak, bir yardım istendiğinde o yardımı geri çevirmemek, dayanışma. Ben bu kitaptan bunları öğrendim. Eğer aksiyonu, macerayı, heyecanı seviyorsanız bu kitap tam size göre. Ben kitabı çok beğendim. Size de öneririm. Kitapla kalın, hoşça kalın.